Tekneye gelseydiniz Sadık Baba.
Yok yok böyle iyi otur. Otur.
Dinliyorum.
Bak oğlum. Bir adamın adamlığı ailesine verdiği kıymetle ölçülür. Eğer bir adam eşine ehemmiyet, özen göstermiyorsa onun ne ailesi kalır ne de yuvası. Dağılır gider. Erkek dediğin sorumluluk sahibi olur.
Doğru, haklısınız.
Bak oğlum, biz Türkan'ı el bebek gül bebek büyüttük. Sevgiden, şefkatten yana hiç eksiği olmadı. Olmadığı için de hiçbir zaman yalana, riyaya başvurmadı. Türkan baba evinde hiçbir zaman tek başına dışarı çıkmadı. Çünkü annesi de ben de onu hep sakındık, koruduk. Sonra telli duvaklı gelin oldu, evlendi. Fakat sonra ne olduysa benim kızım değişti. Türkan böyle hatalar yapmazdı. Ben bu kızı sana emanet ettim. Benim kanatlarımın altından çıktı, senin kanatlarının altına girdi. Yalan mı?
Yo, hayır. Doğru. Doğru söylüyorsunuz.
E, bunu kabul ediyorsun da o zaman o gazetede çıkan haber ne? Sen buna nasıl müsaade ediyorsun? Sen neredeydin? Niye sahip çıkmadın benim kızıma?
Yanında değildim çünkü
Babam iyileşene kadar mecbur takacağım. Yoksa bayıldığımdan değil. Şu anda bir şey söyleyemem ona.
işlerim vardı. Çok önemli bir toplantıdaydım.
Mazeret mi bu? İşlerim vardı, çok önemli toplantı var. Sizin birbirinizden haberiniz yok. Sen kızı teknede tek başına bırakıp işine gidiyorsun, o da barlara gidiyor. Siz ne yaşıyorsunuz? Siz ne yaptığınızı sanıyorsunuz? Bu nasıl evlilik? Ben bu sefillik, rezillik için mi kızımı sana verdim ben? Tamam, Türkan bir hata yaptı, evet. Ama bu olayda en az Türkan kadar senin de hatan var. Ayrıca ben o gazetede yazdığı gibi Türkan'ın başka bir arkadaşlığı olduğunu asla kabul etmiyorum. Asla! Ama sen kızı tek başına bırakırsan o kızın çevresine it de dolanır, çakal da. Anladın mı beni? Anladın mı?
Anladım Sadık Baba, anlıyorum. Ben dinliyorum sizi. Bakın, ben size saygıda kusur etmem. Siz beni isterseniz dövün, isterseniz sövün. Gıkım çıkmaz. Büyüğümsünüz. Fakat şunu lütfen atlamayın. O gazetede çıkan haberlere sizin kadar en az ben de kızgınım.
Kızgınsın öyle mi? Peki kime kızgınsın? Türkan'a mı yoksa kendine mi? Yoksa beceremediğin kocalığına mı?
Bu diziyi engelsiz nokta kanal d nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.